Çekiliş videomuzun sonucunu çekeceğiz. Bakalım şimdi rastgele bir siteden, yani sponsor falan değil. Kurallara geldim. Tamam, buradan hak herkes bir kere sayılıyor. Her kullanıcı bir kere sayılıyor. Ee, devam et diyelim. Çeksin. Kazanan arkadaşın yorumuna ben şey yaparım zaten. Altına yazarım da. Ee, tamam. Çekilişi başlat. Başlatıyorum. Ben çıkarmışım değil mi? Castle Crasher yüz yirmi bir diye bir arkadaş. Ee, hayırlı olsun. Bu arkadaşı atarım. Altına oradan haberleşiriz. Ben derim ona nereden şey yapacağını falan. Videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AYKURİ. Bugün C S G O Case'de tekrardan güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılıma geçmeden önce burada depozit kısmından referans kodu bölümüne gelerek küçük harflerle AYKURİ kodunu girersiniz. bir dolar bonus bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki ve sahip durumdaki linke, e, siteye kaydolma linkini koydum. Oradan gelip direkt siteye kaydolabilir. Kodumu kullandığınız takdirde de dediğim bonusları alabilirsiniz. Sitenin bize sunmuş olduğu ve benim önerdiğim iki tane ücretsiz kasa var. Bu ücretsiz kasaları gelip her gün açıp şanssız deneyebilirsiniz. Her çıkardığınız her şeyin size bedava bir şekilde geldiğini unutmayın. Her gün denemekte fayda var. Ee, bugün ne yapıyoruz? Kullanıcı kasalarındayız. Bayağıdır uğramıyorduk buralara. Bakalım nasıl kasalar var, ne yapabiliriz? Bir şeyler çıkarabilir miyiz? Daha riskli kasalar. Bunlar sitedeki kasalara göre daha riskli kasalar. Çünkü kullanıcıların oluşturduğu ve belli bir ihtimalle hiçbir şey kazanamadığınız kasalar. Aynen böyle. yüzde yirmi sekiz nokta doksan beş şansla paramızın tamamını kaybettiğinizi düşünün. Ee, mesela bir tane açayım. Tutturursak da şansımıza tüküreyim. Ha, tutturduk. O yüzden ulan cidden mi? Bir kere daha tutturursam var ama şimdi yüzde yirmi sekiz nokta doksan beş şey, şeyde büyük bir yer tutuyor. Gelmez zaten. yirmi seksen, yirmi yedi seksen sekiz. Bir kere daha açıyorum. Hızlı açıyorum bunu. Geldi. Ulan şansıma tüküreyim. beş de açarsam. Kötü başlıyoruz. Bak hepsini tutturdum şu anda. Güzel şeyler geldi herhalde. yüz otuz dört dolar aldık. Yok, güzel bir şey falan gelmemiş. Kendimi kandırmışım. yüz otuz dört dolar. Belki bir tane şey tut-, çıkardık. Belki bir kasanın parasını çıkardık mı acaba? Bilemiyorum. Onu da bilmiyorum. Şimdi buradan geçelim ya. Tanıtılan kasalar, yeni kasalar. Ee, bunlar daha yeni. Sakarak demiş mesela. Nasıl bir kasa? otuz sekiz dolara en kötü otuz iki dolar alıyorum. Çok güzelmiş be. Mantık iyi de yo, mantık çok kötü abi. Bu nasıl bir kasa? otuz sekiz doları vererek ben niye paramı direkt iteme çeviriyorum ki?
Allah Allah. Garip bir durum. Shark demiş mesela. yüzde bir şansla M dokuz Bayonet, yoksa para tamamen gidiyor öyle mi? bin beş yüz dolar kim verecek bunu açacak? Şimdi top yedi günün kasalarına mı, ayın kasalarına mı gelsek? Ayın kasalarından bakalım ya. Daha şu anda saldırıya uğruyoruz arkadaşlar. Yakında adını vermek istemediğim internet markasına, şirketine saldırıya geçeceğim. Bakalım burada. Katlama kasası diye büyük büyük yazmış. Nasıl katlama? Ben bundan beş tane açarsam kesin zarar edeceğim. Ya bir tane açtım. Ha, bu kasalar upgrade gibi düşünmek lazım. yüzde seksen şansla paramı aldım çıktım gibi ya. Mesela aldım, kaç dolar vermiştim? on altı küsür dolar. on yedi kırk sekiz aldım çıktım mesela. bir buçuk dolar artı para kaldı. A K kırk yedi free diyor. Bakalım nasıl bir kasa. iki nokta otuz dokuz şansla hiçbir şey alamıyorum. on doları bir hangi itemden çıkarıyorum? Hoppa, çok garip bir, e, derecelendirmesi var kasanın. O yüzden hoşuma gitti. Bir tane açalım. Beşli açalım. Ama deli zarar edeceğim gibi geldi bana. Evet. Alay zarar. Büyük bir zarar ettik. altı yetmiş beş, elli üç dolara. Değmez. Çok kötü. O yani kullanıcı kasaları diyorum size. Çok riskli kasalar. O yüzden ee, tamamen size kalmış durum. Kendi kasanızı da oluşturabiliyorsunuz. Onu ayrı bir videoda tekrardan şey yaparım yeni gelecekler için, görecekler için. Ee, free knife, free knife demiş. Nasıl bir şey diyor? yüzde yirmi üç şansla bıçak alıyorum. yüz yirmi dokuz dolar. Bak. Mesela ben dörtte bu bıçağı alırsam tamam derim. O dörtlüde bir tane bıçak vurabilirsem tamam derim. Ama vuramazsam iş, iş sıkıntı. Vuramadık. Anasını satayım. yüzde yirmi üç şansı vuramadık. Buradan nereye geçelim? Buradan Spiderman, Spiderman kasasından yirmi sekiz dolar verip ben bunu açıp ya bir şey çıkaramayacağım. yüzde doksan hiçbir şey çıkaramayacağım. Görmüş oluruz. Bir tane beşli deneyelim. Full zarar gidiyoruz zaten. Ah, Huntsman Knife, Crimson Web çıkardım. yüz, iki yüz kırk üç dolar. Güzel, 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 güzel. Çok güzel. iki yüz elli dolar. Mis gibi. yüz dolar karımız var. Çıkaramayacağız dedik. Çıkardık. Ee, buradan nasıl bir şey diyor. beş x at karambit gelir diyor. İmkansız abi. yüzde sıfır nokta sıfır bir şansla. Neyin karambitini alıyorsun? yüzde kırk beş şansla parayı yakıyoruz. Hmm. Bir tane açacağım ya. yüzde altmış beş tutturabilirsek tutturamadık. Şansıma sokayım.
Bu kasaları gelip şu şekilde de şey yapabilirsiniz. Deneme olarak da açabilirsiniz. Öyle şansınız da var. Kullanıcı kasalar riskli kasalar olduğu için site size bu imkanı sunuyor. Gelip kasayı açarsın. Bakarsın nedir, ne değildir, ne çıkacak. Buradaki çıkma oranıyla buradaki çıkma oranı aynı zaten. Bak mesela burada bu sefer Shadow Daggers geldi. yüzde yirmi beş şansla. Ee, valla. Ee, buradan niye geçelim? Oo, bu çok pahalı bir kasa ama yüzde altı şanslı çıkanlara baksanıza. Ya bu kasayı açmaya ben korkarım ya. Valla. Kasa açılmaz. Easy to get demiş yüzde on şansla. Easy to get mi bilemem. Valla bu kasadan yok. Knives Vol iki. Nasıl bir kasaydı? yüzde otuz dört şansla, yüzde on iki şansla en kötü bıçak parayı bize geri çıkarmıyor ama nasıl oluyor bu iş? Bir tane açalım. Ya böyle kasaları açasım geliyor. yüzde otuz dört şanslı gelmez gibi düşünüyorum ama her seferinde de geliyor. Şansıma tüküreyim ben. Böyle olunca darlanıyorum ben. Bundan beşli açıyorum. Ya beşli açtım. İki tane e, çıkarmışız. Ya orada yine bug'a girdi. Bug'a girdiği zaman açıyor kasayı. Bir tane dört yüz yirmi bir dolarlık çıkarmış. Bir tane iki yüz dolarlık çıkarmışız. Üç tanesini yakmışız. Şansıma tüküreyim. Ee, şu anda kaç? bin dolardayız. bin dolar bizi vallahi kurtarmaz ya. Biraz upgrade'e gitmemiz lazım. Şimdi buradan ee, yüklenmiyor ki vallahi. Bir buçuk x'ten atacağım. Güzel geldi. Tamam. Şunları falan atalım yukarıya doğru. Güzel. Önemli olan bu değil. Bundan sonrakilere yakmaman. Tamam. Buradan rastgele bir şey atabiliriz. Güzel. Buradan ya o kasanın açmama durumu da şundan dolayı. Benim internetime tüküreyim. Şuradaki bile yüklenmiyor ya. Vallahi sinir oldum. Yakında saldırıya geçeceğim şirketlere ama.
Şu üçünü bir eldiven atabilirsem, bu üçünü de yukarı atabilirsem çok güzel olacak. Şu eldiveni atarsam buradan üstüne denemeyebilirim. Sağdan verdi. Yine sağdan verecek. Atıyorum. Güzel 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 güzel. Üst üste güzel tutturduk. Şimdi bu bu e, bir kenarda dursun. Aslında bunları da güzel katladık ya. E, kaç dolardayız şu an? Ona bakmam lazım. bin üç yüz dolardayız ama biz bayağı bir zarardayız herhalde. Aynen. Biz bayağı bir zarardayız şu anda. Öyle gözüküyor. Upgrade'e gitmemiz lazım yine. Yapacak bir şey yok. Kullanıcı kasalar riskli kasalar hacı. Yani kendi kasanızı oluşturup şansınızı deneyebilirsiniz ama yani genel olarak kullanıcıların oluşturduğu şans paylaşımını düzgün yapmadığı kasalar olduğu için zarar etmek olası bir durum. Mesela bu bıçağı veya bu bıçağı sağdan verirsin ya. Güzel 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 güzel, mis gibi. Vallahi güzel. Bir bayonet aldık. Bununla bu, bununla bu, bununla bu. Ya daha da zorlamak istemiyorum. Bu el, elimiz boş da çıkabilir şu anda. Ee, upgrade de çok güzel, e, yakmadan hallettik yapacağımızı. Kaç şu anda bin beş yüz dolara kadar çıktık. Ee, aslında zorlamak istemiyorum. Zorla ya daha da zarara gireceğiz. Neyse arkadaşlar, kullanıcı kasaları riskli kasalar. Ee, ama geldiği zaman da çok güzel droplar verebilen kasalar. O yüzden tamamen sizin durumunuza kalmış. Sitede e, bazen bazı açtığım kasalar, mesela elma kasası vesaire, bu kasalardan e, açtığım kasalardan şanssız deneyebilirsiniz. E, mesela şu yedi dolar kasadan otuz beş dolar verdim. Bunu yine göstermiştim ama size diğer kullanıcı kasalarıyla farkını da kapatmadan göstermek istiyorum. Muertos, P iki yüz elli Muertos, e, gelebilecek diğer kötü şeyler otuz dolar. En kötü beş dolar zarara girdim. Bak. Şimdi hızlı açtım. Buradan otuz altı dolar aldım. Zarara girmedim. Kârdayım. E, o şekilde. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.